Kutsal topraklarda hac vazifelerini yerine getiren Elazığ'ın ilk hacı kafilesi Elazığ Havalimanı'ndaki sevenleri tarafından gözyaşları içerisinde karşılaş, karşılandı. Elazığ İl Müftülüğü Hac ve Umre Müdürü Ahmet Topuz, yüz altmış altı kişilik ilk hacı kafilesinde bir hacının kutsal topraklarda kalp krizi geçirerek vefat ettiğini kaydetti.
Suudi Arabistan'da hac ibadetlerini tamamlayan Elazığlı hacıların dönüşü havalimanında yoğunluğa neden oldu. İlk hacı kafilesi geldi, ikinci kafile de yirmi altı Eylül Pazartesi günü kutsal topraklardan dönecek. Elazığ Havalimanı'na inen ilk hacı kafilesi kendilerini bekleyen aileleriyle hasret giderdi. Duygusal anların yaşandığı buluşmada hacı ve yakınları sevinç gözyaşlarına boğuldu. on dört Ağustos Pazar günü Elazığ Havalimanı'ndan kutsal topraklara giden yüz altmış altı kişilik ilk hacı kafilesi hakkında değerlendirmelerde bulunan Elazığ İl Müftülüğü Hac ve Umre Müdürü Ahmet Topuz, ilk kafilede bir hacının kalp krizi geçirerek kutsal topraklarda vefat ettiğini söyledi.
on dört Ağustos'ta Elazığ'dan Medine'ye uçtular. yüz altmış altı kişi görevliler dahil. Daha sonra orada hac görevini ifa ettiler. Bugün e, hacılarımız Cidde Havalimanı'ndan Elazığ Havalimanı'mıza ulaştılar. Çok şükür sağlıklı, sıhhatli bir şekilde yüz altmış altı kişi geldi. Bu kafilemizde bir tane hacımız e, kendi vadesiyle kalp krizi geçirdi ve o şekilde vefat etti. Mekke'de, kutsal mabetlerde, kutsal topraklarda orada defn işlemi yapıldı.